Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Günaydınlar, hoş geldiniz. Dünya borsaları ne yapıyor? Bir ona bakalım. Standard and Poor's beş yüzle başlıyorum her zaman olduğu gibi. Kısaca hatırlayalım. iki bin dokuzdan beri yükseliş trendi iki bin yirmide dikleştirdi ve son olarak geçtiğimiz haftalarda daha yukarıda oluşan tepeler serisini sonlandırdı. Bakın bu tepe daha aşağıda. Normalde yükseliş trendinde tepeler sürekli olarak daha yukarıda oluşur. Ve yükselişte oluşan son dibinde gördüğünüz gibi altına sarkıldı. Yükseliş kanal desteği de kırıldı. Dolayısıyla bu yükseliş trendinin sonunun teknik olarak grafiğimiz günlük tamamlandığı anlamına gelir. Peki buradaki şu hareket ne? Şu düşenin, yeşil renkli düşenin üstüne çıkılması, şuradaki düşüş kanal direnci oluşturulmuşken bunun üzerine çıkılması, bunun üzerine çıkılması dört bin beş yüz kırk altı, yani şuradaki en yüksek tepenin üzerine çıkılmadığı sürece sadece bir boğa tuzağı olabilir arkadaşlar. Şu anda hala trend geri dönmedi. Trendin tekrar devam etmesi için yeni en yüksek lazım. Yeni en yüksek gelmediği sürece şuradaki trend kırma şartlarının, yükseliş trendinin sona erme şartlarının ay, yapmasam olmaz. Neyse, en başta yapmış olayım. Evet, gerçekten yapmasam olmuyor. Tekrar alalım. Evet arkadaşlar, Standard and Poor's beş yüz yükseliş trendinde iki bin dokuzdan beri. iki bin yirmide normalde yükseliş kanal desteği burası.
iki bin yirmide bu açıyı dikleştirdi. Geçtiğimiz haftalarda ne oldu? Yükseliş trendinin klasik özelliği biliyorsunuz arkadaşlar. Artık tepeler sürekli daha yukarıda oluşur. Dipler de sürekli daha yukarıda oluşur. Bir de yükseliş kanal desteğimiz vardır. Geçtiğimiz haftalarda ne oldu? Bu seri daha yukarıda oluşan tepeler serisi bozuldu bakın. Tepeler daha aşağıda oluşmaya başladı. Başka? Daha yukarıda oluşan dipler serisi de bozuldu. Dipler daha aşağıda oluşmaya başladı. Bakın. Ek olarak yükseliş kanal desteğimiz kırıldı. Dolayısıyla bu yükseliş trendi sonlandı. Bizim beklediğimiz düzeltmenin derinleşmesi. En azından iki yüz günlük üstel hareketli ortalamaya kadar gidip hatta oradan daha aşağılara bile gidebilir. Neden? Çünkü bakın orijinal yükseliş kanal desteğimiz çok aşağılarda. Buradaki olay bump and run reversal, perde vites formasyonu. Eğer düşerse şurada tutunursa orijinal yükseliş kanalı iki bin dokuzdan beri olan yükseliş trendi devam ediyor diyeceğiz. Bu arada son iki gün haftanın bu çizmiş olduğumuz düşüş kanal direncinin üzerine çıktı. Ne oluyor bu şimdi? Arkadaşlar burası iki şey olabilir. Başka zaten ihtimal yok. Burası ya yeniden bir yükseliş trendine girecek ki bunun yükselişin yeniden başlaması için daha önceden de böyle benzeri hareketleri yapmıştı. Mesela şuralarda yeniden yükselişe başlayabilmesi için dört bin beş yüz kırk altının üzerine çıkıp yeni bir all time high yapması lazım. Ya da ya da burası arkadaşlar şurada satan yatırımcıya malına düşüş yükseliş trendi bitti diye satan yatırımcıya tekrar mal aldırıp yeniden düşüşe devam etmek için bir boğa tuzağı. Ne olduğunu bekleyip görmemiz lazım. Acele edemiyoruz. Göstergeler de bu yükselişe uyuyor. R S I'ler kısa vade düşüş kanal dirençlerini kırdılar. Stokastik de yükseliyor bakın. Aşırı alım bölgesine doğru. M A C D'de de koşullar olumluya dönüyor. Barlar sıfırın üzerine çıktı. Bar boyları uzuyor. M A C D hasta onaylı al tut sinyali geldi. M A C D'den de al sinyali geldi. Onayı da gelmek üzere.
Bir de dönelim. Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'da <clears throat> gördüğünüz gibi bulut hala yeşile dönmedi. Bulutun yeşile dönmesi için şöyle dört bin dört yüz on ikinin üstüne çıkılması lazım ki Senko Span A, Senko Span B'yi aşağıdan yukarıya doğru kessin ve bulut yeşile dönsün. Fiyat da bulutun içinde ve Tenkan-sen Kijun-sen hala bulutun içinde. Dolayısıyla arkadaşlar ve Chikou Span da hala fiyatın altında. Dolayısıyla burada henüz bir dönüş yok ama momentumlara bakınca dört momentumda e, yükselmeye başladı ve üç tanesi yüz referansının üzerine çıktı neredeyse. Bu şartlar altında Standard and Poor's beş yüz için yani denilebilecek fazla bir şey yok. Çünkü göstergeler oldukça sağlam gösteriyor. Ama fiyat esastır. Bizim için dört bin beş yüz kırk altı seviyesi önemli arkadaşlar. Bunun üzerine çıkıp bunun üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa, çünkü artık burası bir direnç. <clears throat> Direnç olduğu için üzerine çıkması, fitil atması yetmiyor. Bunun üzerinde kapanışlar gelmeye başlaması durumunda yükselişin yeniden kaldığı yerden devam ettiğini düşüneceğiz. Ve şu kırılmış olan yükseliş kanal desteğini bakın çekeceğiz buraya. Yeni yükseliş kanal desteğimiz burası olacak. <clears throat> Eğer dört bin beş yüz kırk altıya gelmeden aşağı dönerse arkadaşlar buraya bir boğa tuzağı diyeceğiz ve artık yükseliş trendi bitti. Tepeler artık ana tepelerde daha aşağıda oluşuyor ve şuraların daha aşağısını bekleyeceğiz. <coughs> Arkadaşlar Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta da durum çok farklı değil. Orada da biliyorsunuz iki bin dokuzdan başlayan yükseliş trendi. Orijinal yükseliş kanal desteğimiz burada. iki bin yirmi başlarında dikleştirildi. Ve burada negatif uyumsuzlukları vardı. Fiyatlar, fiyat daha yukarıda tepeler yaparken gösterge tepeleri daha aşağıda oluşmuştu. Burada da aynı Yükseliş trendi sonunun şartlarının karşılandığını gördük. İşte tepeler daha aşağıda oluşuyor, dipler daha aşağıda oluşuyor, yükseliş kanal desteği kırılıyor ve ondan sonra durup dururken oluşan düşüş kanal direncinin üstüne çıkılıyor son iki günde. Buradaki durumda Standard and Poor's'tan çok farklı değil arkadaşlar. Ve baktığımız zaman burada da R S I'lar kendi direncini yukarıya doğru kırıyor. Şöyle yapalım. Ve bakın şuradaki fiyat daha yukarıda tepe yaparken gösterge tepelerinin daha aşağıda oluştuğunu vurgulayalım. Bu arada hemen şunu da belirtmek lazım. Bakın arkadaşlar, bir hidden uyumsuzluk, yani klasik uyumsuzlukta neye bakıyorduk? Fiyat tepe yaparken göstergenin tepesi daha aşağıda mı? Fiyat daha yukarıda tepe yaparken göstergenin tepesi daha aşağıda mı? Bir de hidden bullish uyumsuzluk var arkadaşlar. O da yükseliş trendinde fiyatın dipleri daha yukarıda oluşurken göstergenin dipleri daha aşağıda oluşuyorsa, bakın şu iki dibe bakacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım, hatta stokastiğe bakıp kapatalım. Stokastik de yükseliyor. M A C D'nin de durumu olumluya döndü. Barlar sıfırın üzerinde, bar boyları uzuyor. M A C D onaylı al tut. M A C D de al sinyali vermiş. Şimdi dönelim Hidden Bullish'e. Bakın fiyat yükseliyor. Fiyat yükselirken dipler daha yukarıda oluşuyor ki gayet normal. Dipler daha yukarıda oluşurken gösterge diplerine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, on dört günlük R S I'nin dibi daha aşağıda. Geçiyoruz. yirmi sekiz günlük R S I'nin dibi de daha aşağıda. Dolayısıyla bunun da ismi Hidden Bullish uyumsuzluk. Esasında burada bir tek uyumsuzluk değil, bir negatif uyumsuzluk var, bir de hidden bullish uyumsuzluk var. Peki bu durumda neye göre karar vereceğiz? Arkadaşlar bu durumda karar fiyata bağlıdır. Bütün uyumsuzluklar zaten sadece birer sinyaldir. Fiyatın onayı beklenmelidir. Burada bizim hem yükselişe devam uyumsuzluğumuz var, hem de yükseliş trendinin bitiyor, momentum zayıflıyor uyumsuzluğumuz var. Şimdi burada da aynı şekilde Standard and Poor's'ta olduğu gibi düşenin üstüne çıktı. on beş bin yedi yüz yedi en yüksek, pardon on beş bin yedi yüz birmiş. Niye ben onu yedi yüz yedi yaptım?
Evet, on beş bin yedi yüz bir arkadaşlar. Bunu bu arada düzeltelim. Gerçi grafiğin alt tarafını sildiğim için kaydetmeyeceğim. on beş bin yedi yüz birin üzerine çıkarsa, yeni en yüksek görürsek arkadaşlar bunun e, hidden bullish uyumsuzluk baskın diyeceğiz ve yükseliş devam ediyor diyeceğiz. Eğer on beş bin yedi yüz biri göremeden dönerse o zaman başarısız tepeyi onaylayacak ve daha aşağıda dipler artık görmeye başlayacağız ve şu yükselişin sadece bir düzeltme olduğunu düşüneceğiz. Şurası düşüş trendi. Muhtemelen birinci dalga A olabilir, bir olabilir, onu ileride göreceğiz. Şaban Bey gelmişler, hoş geldiniz Şaban Bey, sevgili dostum. Evet, dönelim gidelim Uzak Doğu'da bakalım neler oluyor. Geçtiğimiz haftaya baktığımız zaman Uzak Doğu'da son yedi günlük bazda yükselişler söz konusu. Çin borsasıyla başlayalım. Çin borsasında ciddi bir hareket yok. Yatay hareket devam ediyor arkadaşlar. üç bin dört yüzde üç bin yedi yüz bandında yatay hareket ne sürdürüyor. Japonya borsasına bakalım. Evet, Japonya borsasında yatay hareket bandının içinde kısa vadeli kanal desteğinden direncine doğru bir hareketlenme dikkat çekiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bu hareketlenme paralel olarak D A X'a da yansımıştır. Geçen hafta D A X ve Japonya borsalarına birlikte bakmıştık yanılmıyorsam. Ve gelelim Avrupa'ya. Geçtiğimiz hafta son yedi günlük bazda Avrupa borsalarında da yükselişler vardı. En düşük yükseliş İspanya'da. Ondan sonra da Türkiye geliyor. Türkiye kapanışa doğru gelen satışlarla, işte bunun değişik nedenler e, ileri sürülebilir. Bunu ekonomistlere bırakmak istiyorum. Diyebilirler ki Suriye tarafındaki işte olaylar, e, şehitlerimiz var, yaralılarımız var veya diyebilirler ki işte dolar yükseliyor. Onu onlara bırakıyorum ama biz e, geçtiğimiz hafta Cuma günkü performansımızla Avrupa borsalarından ayrıldık.
Evet, İngiltere borsası gördüğünüz gibi yatay hareket bandının üstüne çıktı arkadaşlar. Burada altı bin sekiz yüz doksan altı yatay direnci vardı. Bu direnci kırdıktan sonra uzun süredir bu direncin üzerinde güç topladı. Bakın şurayı ölçelim. yüz otuz sekiz bar. Yani <clears throat> altı aydan uzun, altı buçuk aylık bir süre direncin üzerinde güç topladı. Çok dar bir alanda, üç yüz puanlık bir alanda yukarı aşağı. Ve şimdi hareketlenmeye başladı. Eğer devam edebilirse hedefi yedi bin yedi yüz doksan üç seviyesinden geçen şu en yüksek direnç olacak. Bunun üzerinde var mı? Geçmişte yok. Evet. yedi bin yedi yüz doksan üç all time high'a giden yolda son direnç, all time high'ı da yedi bin dokuz yüzlerde. Dolayısıyla burada da bir yukarı doğru hareketlenme başladı. Yeni başladığı için trendi göremeyebiliriz ama <clears throat> göstergelerde onay var mı ona bakalım. Bakın arkadaşlar, R S I'lardan onay gelmiş. Hem yeşil renkli on dört periyotluk R S I kendi direncini yukarı doğru kırmış. Hem yirmi sekiz günlük R S I kendi direncini yukarı doğru kırmış. İkisinin de değerleri gayet güzel. Olumlu konumdalar. on dört günlük, yirmi sekiz günlüğü yukarı doğru kesmiş. İkisi de yükseliyor. Peki başka? Stochastic slow aşırı alım bölgesine girmiş. O da gayet güçlü. Trend başlayabilir diyor. M A C D'ye bakalım. Evet, M A C D'de arkadaşlar bakın şu önemli bir görüntüdür. Grafiğin üzerinde iki tane M A C D var. Yeşil olan M A C D az. E, mavi olan M A C D, orijinal M A C D. Bakın M A C D kendi direncini yukarı doğru kırdı. Aynı şey esasında M A C D As'ta var ama M A C D As'ınkini çok önemsemiyorum. Bakın M A C D As'ta da bu yukarı doğru direnç kırma olayı geçtiğimiz günlerde gerçekleşmiş durumda arkadaşlar. Bu yukarı doğru hareketi onaylar. Barlar zaten sıfırın üzerinde, bar boyları uzuyor. Hem M A C D As'tan hem de M A C D'den onaylı al tut sinyali var. İngiltere borsası güzel haberler veriyor.
Dolayısıyla burada yükselişin devamını ve yedi bin sekiz yüze doğru, yedi bin yedi yüz doksan üç, yedi bin sekiz yüze doğru e, tırmanmanın devam etmesini bekleyebiliriz. Bir de Ichimoku'ya bakalım. Bakın bulut yeşil yeni dönmüş. Henüz Tenkan-sen ve Kijun-sen bulutun izi içinde. Fiyat bulutun üzerinde, Chikou Span da bulutun üzerinde yükseliş trendi kombinasyonunda yerini almak üzere gidiyor. Momentumların dördü de yüz referansının üzerinde hafiften de olsa uzaklaşmış. Ve D M I klasik trend göstergesi, bakın arkadaşlar, A D X hala daha yedi buçuk seviyelerinde. Ichimoku gelişene kadar trendde kullanacağımız hemen hemen tek gösterge bu idi ve e, bakın bayağı geç kalıyor gördüğünüz gibi. Evet, İngiltere'de yükselişin devamı, beklentisi güçlü. D A X'a bakalım. Son olarak gördüğünüz gibi D A X'ta da Japonya borsasıyla paralel, orada da yatay hareket bandının içinde direncine doğru bir hareketlenme var. Bakalım bu hareketlenmenin devamı gelecek diyor mu? Bakın R S I'lar on dört ve yirmi dört, yirmi sekiz periyotluk R S I'lar kendi dirençlerine yaklaşmışlar arkadaşlar. Bu dirençlerin kırılması kırılmak üzere. Büyük ihtimalle e, pazartesi günü ufak bir değer artışı olduğu takdirde kırılacaktır. Bunların kırılması bize D A X'ın da on beş bin sekiz yüz on altı bin otuz iki e, seviyelerini geçerek yükselişi yeniden başlamaları sinyalini verecektir. Stokastik de gayet güzel. Gördüğünüz gibi o da aşırı satım bölgesine girmiş arkadaşlar. Bir de M A C D'ye bakalım. Burada bir direnç kırma var mı? Evet, M A C D'de direnç kırma için sanırım şöyle çizmemiz lazım. Evet, M A C D'de henüz direnç kırmadan uzak ama buna rağmen barlar sıfırın üzerine çıkmış. Bar boyları uzuyor. M A C D'yi asla onaylı al tut. M A C D'den de al sinyali gelmiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yukarı doğru hareketin devamını bekliyoruz ki R S I büyük ihtimal pazartesi günü bu dirençleri kırma ve yükselişin yeniden başlama sinyalini üretecek. İlginç bir şekilde Amerikan borsalarında gevşeme beklerken Avrupa'da e, Büyük ihtimal Japonya'ya kısa baktık. Oraya bir geri dönelim. Japonya'nın R S I'larını görelim. Onlar direncine ne alemdeler. Evet, bakın onlar da Japonya'da da kendi dirençlerini kırmışlar yukarıya doğru. Bir de M A C D'de kırış var mı? Yok. M A C D'de henüz kırış yok. Dipten dönüş var. Almanya'da net, İngiltere'de devam diyor. Japonya'da büyük ihtimal önümüzdeki haftalarda bu sinyaller gelir arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, üç tane ekran yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, Doruk Bey demiş ki Twitter hissesine bakar mısınız? E, konu dahiline Twitter'ı koyacağımız başka bir yer yok. Çünkü Amerikan borsaları, öyleyse şuradan bir şey açıp bakmaya çalışalım. TradingView'da. Evet, Twitter, Twitter Nasdaq'ta olsun. Zaten bir tek o borsada var. Diğer borsalar diğer ülkelerin. Bakalım şöyle yapalım. Şunu biraz küçültelim. Şurayı biraz küçültelim. Grafiği bir haftalığa alalım. Evet. Horizontal. Şurada bir destek var. Düz çizgi olsun. Şurada bir desteği var. Şunu klonlayarak destek alıp kullanalım. Bunu zayıf yapacağız.
Evet, şurada bir düşüş trendi var. Şurada bir yatay hareketi var. Yükselişe girmiş. Bu sefer şu araya girmiş. Büyük ihtimal yirmi yedi buçukta kırk yedi arasında, kırk yedi dolar arasında şurada yaptığı yatay hareketin benzerini burada yapabilir. Bir de yükseliş kanal desteği çizelim. Şuradan bir ışın alıp, evet, şimdi grafiğimizi günlüğe alalım. Şuraya dikkat edin. Fiyat düşüyor haftalık grafikte ama işlem hacmi de azalıyor. İşlem hacminin azalması fiyattaki düşüşün uzun boylu devam etmeyeceği anlamına gelir. Şimdi grafiğimizi kontrol edelim. Desteğimiz hiç de fena değil. Evet. Bu yükseliş kanal desteği güçlü bir destek oluşturmuş. Diğer desteklerimizi bir kontrol edelim. Evet, iki bin on dörtten itibaren gayet de güzel. Genellikle haftalığa geçtiğimizde birazcık e, destek dirençleri düzeltmek gerekir ama burada fazla bir düzeltmeye gerek kalmadı bence. Peki bakalım şimdi herhangi bir uyumsuzluk var mı? Şuradan sonra şuraya bakacağız. Şu bölgede evet diplere bakalım. Şurada evet bu yükselişin sinyali gelmiş. Herhangi bir uyumsuzluğu da yok. <clears throat> Bu yükseliş kanal desteğine dikkat edin. Bu yükseliş kanal desteği kırar kırılırsa aşağı doğru arkadaşlar taşınan pozisyonları kapatmak gerekir. Yeni alım için evet bu yükseliş kanal desteği uygundur. Desteğin altına stop loss koymak şartıyla. Hedefi de burası. Normal olarak şuradaki harekete baktığımız zaman şu aralıkta bir süre kalıp ondan sonra devam etmiş. Ama dikkat edin, Amerikan borsalarında eğer bir yukarı doğru hareket var, henüz onaylanmamış olsa da eğer o hareket yeni en yüksekler yaparsa burada da Twitter'ın da yeni en yüksek yapmasını bekleyebiliriz. Bu destek kırıldığı zaman da satmak lazım. Niye? altmış iki dolardan çünkü kırk beş dolar desteğine doğru gevşeme riski var. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona erdi. Bundan sonra ne yapıyoruz? Kripto. Saat kaç şimdi? on kırk üç, büyük ihtimal on bir gibi kriptolara başlarız. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum arkadaşlar. Ee, gümüşe kriptodan sonra emtia videomuzda, emtia yayınımızda bakarız arkadaşlar. Şaban Bey, siz de hoşça kalın, özellikle sevgili dostum benim.